Technopat'tan herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte Asus'un V G iki yüz kırk sekiz Q E model oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. Bu monitör dediğimiz gibi özellikle oyuncular için hazırlanmış yüz kırk dört hertz yenileme özelliğine sahip bir monitör. Nvidia'nın üç D Vision iki teknolojisiyle birlikte geliyor. İsterseniz ben ilk olarak monitörün girişlerinden bahsetmek istiyorum. Monitörde D V I girişi var. Bu dual, Dual Link D V I desteği olan bir giriş. Bunun yanında H D M I girişi ve DisplayPort girişi var. Bunların yanında ek olarak monitörün içerisinde bir adet iki wattlık hoparlör mevcut. Bu hoparlörü de ayrıca bilgisayarın ses çıkışından çıkış verebilmeniz için monitörün üzerinde bir de ses giriş portu mevcut. üç buçuk milimetrelik bir jack üzerinden monitöre ses girişi sağlayabiliyorsunuz. Bu sayede bağlantınızı H D M I yerine D V I kabloyla yapsanız dahi monitöre ses alabiliyorsunuz. Monitöre ses iletimi sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda monitörün üzerinde bir de kulaklık çıkışı var. Yani monitöre gönderilen sesi eğer siz monitördeki hoparlörlerden gelmesini istemiyorsanız, harici bir ses kaynağına bağlamak istiyorsanız bu çıkış üzerinden bunu bir kulaklığa veya başka bir ses sistemine de bağlayabiliyorsunuz. V G iki yüz kırk sekiz Q E'nin en büyük özelliği yüz kırk dört hertzlik yenileme süresi. Normalde biliyorsunuz üç D monitörlerde yüksek yenileme hızlarını sadece üç D modunda kullanabiliyorsunuz. Ama V G iki yüz kırk sekiz Q E'de bunu iki D modunda da, yani iki boyutta da kullanabiliyorsunuz. Standart günlük kullanımda da yüz kırk dört hertz ayarını yapabiliyorsunuz bu monitörde. Bunun için güncel bir sürücüye ihtiyacınız var ve kablonuz Dual Link D V I olmalı. Bu çok önemli. Single Link D V I bir kabloyla altmış hertz'in üzerine çıkamıyorsunuz. yüz kırk dört hertz'e ulaşmak için Dual Link D V I bir kablo kullanıyorsunuz. Peki yüz kırk dört hertz'in avantajı ne diye soracak olursanız, özellikle oyunlarda inanılmaz yüksek bir performans elde edebiliyorsunuz ve monitörünüz altmış hertz olduğu için en fazla altmış kare elde edebilirken monitör yüz kırk dört hertz olduğu için siz çok güçlü bir ekran kartınız varsa yüz kırk dört kareyi saniyede yüz kırk dört kare elde edebiliyorsunuz. Yani gerçek anlamda yüz kırk dört F P S'ye kadar çıkabiliyorsunuz. Tabi bu performans monitörün tepki süresine de etki ediyor. V G iki yüz kırk sekiz Q E bir milisaniye tepki süresine sahip. Bu piyasadaki en hızlı monitörlerden bir tanesi. Biliyorsunuz normalde oyuncu monitörleri genelde iki milisaniye tepki süresine sahip oluyor. Ama V G iki yüz kırk sekiz Q E bir milisaniye ile gerçekten mükemmel bir performans sunuyor. Bunun yanında başka ne özellikleri var? üç D modunda biliyorsunuz, e, aktif shutter gözlükler kullanılıyor ve aktif shutter gözlükler sürekli açılıp kapandığı için belli bir seviyede monitörün parlaklığını engelleyebiliyorlar. Bunun önüne geçmek için monitörle birlikte üç D Vision Light Boost teknolojisi geliyor. Light Boost nedir? Standart monitörün çözünürlüğü siz üç D moduna geçtiğiniz zaman iki katına çıkartılıyor. Bu sayede siz üç D modunda karanlık bir görüntü elde etmek yerine standart monitör çözünürlüğü elde ediyorsunuz. Bu da Nvidia'nın üç D Vision iki özelliğiyle gelen bir teknoloji.
V G iki yüz kırk sekiz Q E'nin kutusundan bir üç D Vision kiti çıkmadı. Ee, V G iki yüz yetmiş sekiz H var, Asus'un bir üst modeli yirmi yedi inç olan, onun kutusundan çıkıyor. Bu modelde üç D Vision kitini ayrı satın almanız gerekiyor. Fakat genel anlamda üç D performansını, e, daha önce V G iki yüz yetmiş sekiz H'da da test etmiştik. Nvidia'nın üç D Vision iki teknolojisi üç D konusunda gerçekten mükemmel. Bunu söyleyebilirim. Ve V G iki yüz kırk sekiz Q E de bunu destekliyor. Bunun avantajları neydi? Dediğimiz gibi bir tanesi parlaklık, bir diğeri de gözlük çerçevelerinin üç D Vision bire göre yüzde yirmi daha geniş olması. Bu da sizin oyunu çok daha güzel bir biçimde, rahat bir biçimde oynamanızı mümkün kılıyor. Yani kısacası söylemek gerekirse, e, üç D oyun konusunda V G iki yüz kırk sekiz Q E piyasadaki en iyi ürünlerden bir tanesi. iki yüz kırk sekiz Q E'nin tabii ki özellikleri bunda bitmiyor. İsterseniz biraz da ergonomisine bakalım. Monitörü kolay bir biçimde sağa veya sola çevirebiliyorsunuz. Burada dikkat ederseniz ben ayağı yerinden oynatmıyorum. Ayağın altında bir mekanizma var ve mekanizma el verdiği sürece monitör sağa sola gidebiliyor. Şu an daha öteye gitmiyor. Yani görmüş olduğunuz gibi ayağı hiçbir zorlama olmadan kolay bir şekilde sağa sola oynatabiliyorsunuz. Aynı zamanda monitörün açısını aşağıya yukarı doğru ayarlayabiliyorsunuz oyun zevkinize göre. Görmüş olduğunuz üzere. Bir başka özelliği de aşağıya yukarı indirebilmeniz. Örneğin eğer koltuğunuza yaslanan, yaslanmayı seviyorsanız ve kafanızı biraz daha masanın seviyesine indiriyorsanız monitörünüzü bu seviyeye çekip çok rahat bir biçimde oyun oynayabilirsiniz ya da yukarı çekebilirsiniz. Bunun dışında bir başka özelliği daha var, o da pivot olarak kullanılabilmesi. Görmüş olduğunuz gibi monitörü rahat bir biçimde bu şekilde çevirip tamamen dikey konumda kullanabiliyorsunuz. Bu kimin işine yarıyor derseniz, özellikle uzun sayfalarda çalışıyorsanız, uzun Word dosyalarla uğraşıyorsanız veya tasarım kullanıyorsanız bu gerçekten işinize yarayabilir. Tabii bu modda da monitörü aşağı yukarı ayarlayabilmeniz gerçekten bence çok güzel bir özellik. Dediğimiz gibi V G iki yüz kırk sekiz tamamen oyuncular için tasarlanmış. bir milisaniye tepki süresi, yüz kırk dört hertz, e, yenileme hızı ile gerçekten çok mükemmel. Bunun dışında, e, ürünün ben biraz menüsüne girmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi menüde farklı modları mevcut. E, manzara modu, standart modu, sinema modu, oyun modu ve gece modunun yanında bir de S R G B modu var. S R G B modu özellikle tasarımcılar için ta-, ku-, e, kullanılıyor. Biliyorsunuz tasarımcıların ekranda gördükleri, e, görüntüyü çıktı alırken de aynı renkleri almaları gerekiyor. Bu bağlamda S R G B modunu alabilirler, e, monitörlerini. Bunun dışında farklı modlar arasında, e, geçiş yapabiliriz örneğin. Örneğin görmüş olduğunuz gibi bütün modlara göre ekranın parlaklığı değişiyor. Bu bağlamda oyun modunu aldığınızda parlaklık artıyor ve monitör en yüksek performansı veriyor. Sinema modunda biraz daha karanlık oluyor. Standart modda tabii ki metinler için vesaire kullanılabiliyor. Yani kısacası V G iki yüz kırk sekiz, e, Q E piyasada oyun oynamak için alabileceğiniz en iyi monitörlerden bir tanesi. Ben Recep Baltaş, Technopat'ta izlediğiniz için teşekkürler.